Herkese merhabalar. Kuzgun Tarot'a hoş geldiniz. Evet sevgili oğlaklar, bugün sıra sizlerde ve sizlere uygun kısa ve öz bir açılım gerçekleştireceğim. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili oğlaklar, özgürlük, özgürlük, zincirlerden kurtulma ve bağımsızlık duygularının derinlemesini hissedeceğiniz günlerin tam ortasında olduğunu ve bu günlerin giderek de arttığını e, görmekteyim. Evet oğlaklar, e, kendi yoluna gitmek istiyorsun, çizdiğin hedefleri gerçekleştirmek istiyorsun ama bunların şu anda zamanı değil. Bundan dolayı bir gerginlik durumu içerisindesin ve birazcık daha tutarlı olman lazım. Çünkü tutarsızlıkların yoğun bir şekilde olduğu gözüküyor. Gerçekten konular hakkında bilgin var. Ne yapacağına dair, neler yapacağına dair bilgilerim var, düşüncelerim var ve bunları gerçekleştirmek için yeterli sebeplerinde olduğu gözüküyor. Fakat yine yeniden burnunun dikine gitmek sana hiçbir şekilde bir fayda sağlamayacağını göstermekte. Eğer bunu yapmaya devam edersen, evet maalesef o istemiş olduğun özgürlük duygusunu yaşayamayacağın gözüküyor. Fakat gerçekten bu konuda da inanılmaz derecede bir tutku ve e, istek sahibi olduğunu görüyorum. Çevreni de bu şekilde, insanları da, çevreni de, aileni de bu şekilde kontrol etmek istediğin e, gözüküyor. Bu konuda gerçekten çevreye büyük bir baskı yaptığın da anlaşılmakta, isteklerini gerçekleştirmek için. Fakat maalesef şu anlık e, bu özgürlük duygusunu birazcık daha ara vermen gerekiyor. Evet, yaptıklarının bedelini ödeme vaktinin geldiği gözüküyor. Çok yakın bir zamanda bir bedel ödeme durumu e, gerçekleşecek. Özellikle bu özgürlükle alakalı bir bedel ödeyeceğin de gözükmekte. Ondan dolayı belki, belki birazcık daha gerginlik yaşayabileceksin. Evet, ufaktan da olsa sana oğlak e, aşk için şöyle bir şey söylüyorum. Şüpheciliği bir kenara bırakman lazım. Artık daha olgun devam etmen gerekiyor. Çünkü artık e, dediğim gibi bilgilisin. Kendi e, burnunun dikine gidiyorsun ama şu şüpheci davranışlarından birazcık daha uzaklaşman, daha olgunca e, bazı şeylere cevap vermen senin için daha iyi olacağı söyleniliyor. Evet, e, bir beraberliğin varsa şunu da söyleyeyim ki beraberliğin için şu anda e, evlilik gibi, nişan gibi konular senin e, ve beraberlik, beraberlik yaşadığın kişi için uygun bir zaman değil. Zaten şu anda partnerin de evliliğe pek de iyi bakmıyor. Maddi durumlardan dolayı olduğunu düşünüyorum, hissediyorum. Düzenli hayat kurmak. Bakın çok, ikiniz de çok dağınıksınız. Ve özellikle sen çok dağınıksın. Bir türlü hayallerini gerçekleştiremediğinden ötürü çok dağınık olduğun gözüküyor. Kafan dağınık, hayatın dağınık ve hayatın işleyişi de bu şekilde dağınık olarak gittiği de gözükmekte.